Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler çok iyiyiz. Sadece saçımın şuraya bakıyorum da şurasının böyle beni gıcık etmesi dışında çok çok iyiyim. Burası biraz inatçı durumda şu anda. Hatta biraz böyle örü yaptım saçımı değişik bir model olsun diye. Ama şurası dediğim gibi inat. Onun dışında çok çok iyiyiz çok şükür. Akşam üzeri şu anda, hatta akşam olmak üzere böyle görüntüden fark ediyorsunuzdur, bir kararıyor bir açılıyor. Neden bu kadar geç açtım videoyu derseniz hem böyle bir akşamda vlog başlatalım, yarına ertesi güne devam ederiz inşallah diye, hem de az sonra Melisa'yı partiye götüreceğim. Götürmeden önce onu bir görün istiyorum. Çünkü Melisa'nın okulda Halloween partisi var. Bu okul hani aile katkıları oluyor ya okula gönüllü olarak verebildiğiniz. Bu okulda eğer o gönüllü ücreti yatırırsanız teşekkür amaçlı çocuklara ufak bir parti veriyorlar. Geçen senelerde başka bir konseptteydi. Bu sene de Halloween konsepti yaptılar. Onun için biraz böyle korkutucu bir şey giyinerek gitmeleri serbest diye Melisa'yı cadı haline getireceğiz. Cadı şapkası falan aldık ama kıyafetleri dedim cadılar böyle özel kıyafet giymez. Hani <laughs> çok da biliyoruz ya, özel kıyafet giymez böyle yani eski püskü bir şeyler diye oradan buradan ekten kökten bir şeyler hallettik onu. Hem bir dedim size onu göstereyim nasıl yapmışız diye. Bu arada da Melisa ile yalnızız. Yediklerimizi kaldıracağım. Az sonra bir şöyle mutfak turu falan yapayım. Evin dağınıklığını bir görün. Hemen ben onları toplayıp ufak cadımızı hazırlamaya gideceğim. O zaman hadi videomuza geçelim. Tatam, yediklerimizi kaldıracağım. Şöyle etrafımın halini bir göstereyim. Burada yemeğimizi yemiştik. Hemen böyle kaldırırken ekmekleri buraya bıraktım. Nasılsa Melisa ile yalnızız diye. Kamerayı çevireyim. Gördüğünüz gibi etrafın hali gene dağıttık. Bulaşıkları yerleştiriyordum hani bu arada da. Önce dedim bir size merhaba diyeyim. Bu arada ikinci kereviz yemeğimi de yaptım. O da bu kadar kaldı. Bu arada geçen gün aldığım takımı giyince gösteririm size demiştim. O evde giyerim demiştim ya. Onu böyle hafif böyle burası lastikli olduğu için çok iyi ama şuraları biraz bol geliyor. Ama bence çok da güzel yakıştı. Bol olmasını ben daha çok seviyorum artık biliyorsunuz. O yüzden şöyle açabilirsiniz. Açarak giyilebiliyor ama ben kapatarak daha çok seviyorum. Kazak gibi. Şöyle. Bence çok güzel oldu. Evde çok rahat. Ama dediğim gibi ben bunu sadece evde değil dışarı giderken de kesin giyerim. Çünkü öbürkü videoda da söylediğim gibi şöyle alayım size. Hiç öyle kaprislerim yoktur. Yani öyle süslenip püslenip güzel olayım değil. Doğal nasılsa öyle. Şimdiye kadar bu yaşıma o şekilde geldim. Bundan sonra da öyle devam eder. Yani Bir tane videonun altına hatta yazmışlar çarşıya bu kılıkta mı gidiyorsun diye. Ki o günkü kılığımda <laughs> ne vardı derseniz makyaj yapmamıştım, yani buydu. Yani ürün bu. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Onun için beğenmeyen izlemeyecek arkadaşım, yapacak bir şey yok yani. Hiç bu yaştan sonra da öyle şeylere takıntı yapmaya da canım istemiyor. Ben zaten bu videoları da hobi olsun diye ve sizlerle güzel vakit geçirelim diye çekiyorum. Yani böyle moda şovlarda konu olmak için değil. Eğer ben kendimi zaten o şeyler için kasacaksam çekmenin de bir anlamı yok bence, değil mi? Yani umarım ki zaten biliyorum çoğunuz buna takıntı yapmıyorsunuz aynı ben gibi. O yüzden iyi ki varsınız. O istemeyen arkadaşlarımızı da kusura bakmayın, dediğim gibi ürün budur. Beğenmiyorsanız yapacağım bir şey yoktur. Hadi bakalım. Küçük cadımız arada ufak cadımız hazırlanırken ben size şöyle bir evin şeyini göstereceğim, dekorasyonunu göstereceğim. Sonbahar için yaptığım. Kışa geçmek üzereyiz. Kış dekorasyonu yapmak istiyorum. O yüzden önce bir şöyle sonbaharın nasıl olduğunu tekrar bir göstereyim sizlere. Ondan sonra da kışa geçince de öncesi sonrası yaparız. Bir kamerayı çevireceğim şimdi. Kamerayı çevirip şöyle şu taraftan başlayayım istiyorum. Gördüğünüz gibi tam sonbahar renkleri. Bunları bir ara göstermiştim zaten, kabaklar, dökülmüş yapraklar derken böyle evin içini komple sonbahar havasına sokmuştum. Yaklaşık 1-1,5 aydır da bu konsepte duruyor evin içi. Ben çok çabuk sıkıldığım için öyle şeylerden hemen değiştirmek istiyorum. Özellikle de şöyle hardal sarı renkteki şeyleri <laughs> çok seviyorum. Hatta şu peçetenin kabını bile o renkte almıştım ki uysun diye. Yani böyle kurumuş yaprak renkleri, sarı renkler falan benim çok hoşuma gidiyor. Böyle ileriden de göstereyim. Hatta şurada yukarıda, şurada bir tane o dökülmüş yaprak renklerinden var. Hani böyle sarılı, yeşilli renkler yani. Önümüzdeki günlerde burayı kış şeyine çevirmek istiyorum. Hatta belki odanın modelini de değiştirebiliriz. Onu bakacağız. Ama kesin konsepti değiştireceğim. Şuraları falan diyorum bir hani güzel kış dekorasyonu yapalım. Şöyle şuradaki kabağımı da göstereyim size. Şöyle burada kahvem duruyor aslında ama şöyle karşıdan göstereyim. Şöyle şöminenin üstünü de bu şekilde yapmıştım. Bu arada mutfağımı temizledim, toparladım. Bakın tertemiz oldu. Burada da masanın üstünde de aynı renklerde meyveler var. Artık biliyorsunuz kış meyveleri portakal, mandalina çoğalınca artık o mutfağın yerindeki değil. Burada daha göz önünde dursun istiyorum ki herkes alsın. Yani renklerle de uyumlu. Şöyle bir komple görünüşünü tekrardan bakalım. İleriki videolarda inşallah bir de kış dekorasyonu yapacağız.
Şimdi saat gerçekten gelmek üzere. Ben hemen çıkıyorum. Şu küçük cadıyı halledelim. Cadımız hazır. Bu şekilde. Evde ne bulduysak giydik üst üste ve cadı olduk. Şimdi makyajını yapacağız değil mi?
Hı hı.
Hazır mısın?
Saçına azıcık batıyor ama bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Şapkayla birlikte daha güzel oldu. Evet. <laughs> Tam böyle yaşlı cadı oldun ha. <laughs> Hadi makyaj da yapalım da gidelim, tamam mı?
Hı hı.
İyice ama bana bakman lazım. Evet, güzel oldu. Gözlerinin altı iyice karardı. Evet, güzel yaptık.
Hı hı. Evet, o saç.
Sade ve güzel. Tamam. Şimdi bir de çizme gibi bir şey bulalım.
Ben şuradaki saçlarımın içine koydum.
Koy.
Böyle mi arabayla gideyim?
Arabayla mı gidelim, motorla mı gidelim?
Motorla gidelim.
Tamam, motorla gidelim. Ama şapkanı çıkar, yoksa uçar şapkan. <laughs> Çok güzel oldu. Çizmeler de tam uydu.
Azıcık büyük ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Zaten cadılar böyle olur zaten. Geldik. Aynı çok. Ya. <laughs> Hadi bay bay. Dag liefie.
Ben arkadaşıma gidiyorum bu arada, değil mi?
Tamam. Hadi iyi eğlenceler. Az sonra görüşürüz. Bay bay. Ya, <laughs> eve geldik biz bu arada.
Geldik.
Melisa çok yorulmuş. Banyoya gitmesi gerekiyor. Onun için. Ama biraz dinlenecek değil mi? Güzel miydi?
Hı hı.
Eğlendin mi? Evet. O zaman sen şimdi banyoya git. Ben de daha çok çantamı falan hazırlayayım güzelce.
Sonra ben giyinip belki yatağımda bir şey, odamda bir şey yaparım.
Odan değil, yatma saati geliyor artık, tamam mı?
Hı hı.
Onun için ben de yarın zaten çok erken kalkacağım. Birlikte yatarız, tamam mı? Baba çok geç gelecek bugün. Ertesi gün oldu gene ve ben işi bitirdim, eve gidiyorum. Oh, bugün yoruldum çünkü bir tane sabahçılıkta gece saat 12 gibi uyumuşum. 3'te de saat çalınca bayağı bir sersemledim, o yüzden. Bitirdiğime şükrediyorum. Hadi bakalım eve gidelim de. Bakalım evde bizi neler bekliyor. Şimdi evdeki işimiz başlıyor. Ben demiştim ya, akşam oldu, yemeği yedik. Şurada koltukta <laughs> uyumuş kalmışım gene her sabahçılıkta olduğu gibi. Az önce kalktım, Melisa'yla oyun hamuru yaptık kendimiz evde. Yani böyle tuzla falan yapılan var ya, ondan yaptık. Buzdolabına koyduk. Melisa sesi geliyor daha, bakın. Onu şey yapıyor. Onu şimdi renklendireceğiz. Ondan sonra da birkaç bir şeyler yapalım birlikte dedik. Yani maksat oyun olsun. Akşamki vaktimizi de öyle geçireceğiz. Birazdan da size gösteririm bir hangi renklere yapmış, neler yapmışız bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi hamurumuz, oyun hamurumuz. Az önce yaptık Melisa'yla.
Çok da güzel oldu bence. Şimdi bununla güzel güzel modeller yapacağız. Bunları ocakta pişirebiliyorsun veya bırakıp ertesi günü kurutabiliyorsun ki kurusunlar ve model olsunlar. Yani şimdi şöyle Melisa'nın önünden
<laughs>
bunları renklendireceğiz şimdi. Melisa burada gıda boyaları getirdi.
Şöyle şey yapayım mı? Ben mavi istiyorum.
Onları ya şuradan böyle şunu kopar, bir de bunu kopar. Şöyle büyük bölümü beyaz kalsın.
Şunu mu?
Hayır, bak şunu böyle alalım şöyle.
Ha, beyazı baş. Ha, anladım.
Heh, bu beyaz kalsın. Şu ikisini renklendirelim. Neredeyse böyle aynılar bunlar şu şekilde. Al bakalım, bunu da giy eldiveni de.
Ha, ben ikisini de mi yapacağım?
Sen ikisini de yap. Masayı değirmeden yap istersen. Masayı yaptın mı renkleri şey olur.
Şöyle yapayım mı?
Yap.
Yoksa pis olur.
Ertesi gün oldu gene, hatta ertesi gün gece oldu diyeyim. Dün hamurları yaptık ya, ondan sonra aslında pek çekemedim. Çünkü hamurları kuruttuk, pişirdim hatta onları göstereceğim ben size. Ondan sonra baktım olmadı çekmeye. Sabah da çekmedim açıkçası çünkü öyle özel bir şey yapmadım. Klasik kalktık kahvaltı falan derken o yüzden çekemedim. Ama şimdi niye açtım derseniz videoyu dedim kapatalım. Akşam üzeri başladığımız videoyu akşam üzeri kapatalım istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar görüyorsunuz <laughs> biraz ses yapıyorlar. O yüzden en sessiz yere gelmeye çalıştım. Umarım sesim de iyi geliyordur. Tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ailemize katılan, yeni gelen herkese hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.